Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY Demir Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. En son bir metroya bindik. Metroda düşmanlarımızı e, peşine düşmüştük. Yakalamaya çalışıyorduk. Artık havalimanına gelip oradan niye metroya binip bir yerlere gidiyoruz onu anlamış değilim ama neyse işte. Çok uzatmayacağım. Sonuçta e, amaç aksiyona girmek ve bol bol adam öldürmek olan oyunumuza e, kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim.
Didn't work out like that.
Evet.
Of course there'd be a tram full of goons trying to derail me.
Çok güzel. Lan. E ben hiç ateş etmezsem hiçbir şey olmuyor. Etmeyelim o zaman. Niye vurayım ki ben bu adamları? Zaten gidecekler. Niye çatışayım abi? Gidiyorsunuz zaten. Hadi görüşürüz. Allah duruyor galiba. Ya iki metronun yan yana giderken çatışması çok saçma bir sekans değil mi ya? Neyse. He, bu sekanstaki adamları öldürene kadar bu bölüm bitmiyor abi. Hani tren bastı gitti diye bir şey yok. Şey, metro bastı gitti diye bir şey yok. İlla hepsini öldürmemiz gerekiyor. Öldürelim, ne yapalım. Keşke sırayla öldürseymişim. Güzel. Hepsini öldürmeden bitmeyecekti. beş saat bekledim, beş saat devam edecekti bu yolculuk. Aha, bir helikopter eksikti. Tank da, tank da getirin. Nükleer füze atın. Her şeyi getirdiler abi.
It was perfect.
Gelin kardeş gelin. Sizinle de kapışalım.
Everyone wanted a ticket for the Max Payne Express.
Hayda.
I felt like I'd missed out on the joke, and it was a real good one.
Uh-oh. Atla atla, kaç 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 kaç. Atla buradan atla.
Come on.
Ohohoho. <laughs> Abi metrodan metroya atladık ya. O sırada şarjörü değiştiriyorduk.
The tram was slowing down, and I'd only just gotten on board. I had to salvage what I could and see what was waiting for me.
Helikopterden helikopter atlarken şarjör, şey metrodan metro atlarken şarjörü değiştirmedik de demeyiz artık.
This was my stop.
Burası benim durağım.
It had taken me right into the heart of it.
Etrafta hala bir sürü düşman vardır.
Becker's gimps were everywhere, so he and Branco must be close.
Ha. Herkes burada.
The smart move would have been sticking with Da Silva and going straight to the hangar, but when was I ever about smart moves?
Çok yaklaşmış olmalıyım.
I'm a dumb move guy. Hey, Max, we'll drive onto the runway.
Zekice bir, bir hamle yapmam lazım ama
No thanks. Let me walk in the main entrance. I'll put a big shit-eating grin on my face and let these assholes take turns trying to kill me.
ana yoldan gitmeyeceğim. Bu şerefsizler beni öldürmek istiyor.
That's my style, and it's too late in the day to hope for change.
Buna müsaade etmeyeceğim. En akıllıca hamleleri yapıp geleceğim diyor.
Boy, were they throwing numbers at this problem.
Bu aptallara yakalanmayacağım.
But then, I'd chosen to be here. I wanted this. Was it redemption? Not really. It was pathetic desperation, and not much else.
İntikam mı? Hayır. Çaresizce bir mücadele diyor. Bu iş intikamdan çıktı, çaresiz mücadeleye döndü.
The further in I got, the more guys I saw. Becker wasn't running a police force.
He, metro ile gidiliyormuş o hava, yani özel havalimanına.
He was running an army. These guys were better trained and better equipped than anyone I'd seen out here, and I'd seen some mean sons of bitches.
Ya da askeri havalimanı gibi bir yer.
The mission was screaming suicide, but I didn't give a damn. At least I'd die being a pain in the ass.
Bu bir intihar görevi gibi olabilir ama hiç umurumda değil. Yaşayacağım acı da umurumda değil. Bu işi halledeceğim.
There the bastards were, sneaking off in their rich kid's toy.
İşte orada. Zengin çocukların oyuncağıyla buradan kaçmaya çalışıyorlar.
Boa viagem, senhor.
Geldim ulan.
Nowhere else to go, Becker! Mister Payne, I believe you had something to say to me.
Aha.
Mate ele! Mate ele agora!
Yerde niye tüfek var abi?
Não! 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 Não, a gente cobertura! Eu fico de olho em você!
Öldük mü lan? Yok, ölmedik.
What are you looking for?
You're pissing in the wrong pool, Mister Payne!
O ne la? Öldük galiba. Abi bu gelen füzeleri durdurmamız gerekiyor da çok kalabalıklar. Hangi birini durduracağım abi?
Você não passa de cartão pra mim! Façam com que ele atire em outra direção!
Ölsene lan.
Look what you've become, Mister Payne! Another fucking terrorist!
Bu ne oğlum lan? Hangi birini öldüreceğiz ya? Bunları başka bir şekilde öldürmemiz lazım bizim ya.
Vamos nessa, porra! Vamos! Você não tem chance nenhuma! Você! Você atira muito miadinho, cacete! Ainda tá respirando? Ai, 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 ai! Muito inteligente, porra! Vai se fuder! Fica Léo! Espera até eu abrir fogo, vai! Eu tô sangrando! Alguém chama a porra da ambulância! Volta pra guerra, soldado! Atirar nele, vai, vai!
No one is paying you to be here, Max. Seu merda!
E uçak kaçtı.
You're pissing on another man's pool, Max!
E abi ne yapacağız? Nasıl durduracağız oğlum? Uçağı, uçağı durduramıyoruz. Nasıl durduracağız uçağı?
Larga a arma, seu cuzão! Filho da puta! Filho da puta!
Pop the top, Becker. Come clean.
He. Abi uçağa yetişmeyeceğiz. Sadece kendi canımızı kurtaracağız. Başka yolu yok. Önce bu çocuğu öldüreceğiz, sonra diğerini öldüreceğiz. Başka türlü olmuyor.
What are you looking for?
I ain't got nowhere else to go, Becker.
E, hepsini öldürdük. Ama uçak kaçtı. He, böyle oynayacakmışız. Tamam.
Aa, adamın kafasında bombayı patlattık. Oo. Oo, oo, çok kötü bu. E, herifi yakalayamadık.
This was it.
Ne anladık biz bu işten?
It was almost over. So I guess I'd become what they wanted me to be.
Neredeyse bitti diyor.
A killer.
Sanırım bu iş bitti. Onları öldürebilirim.
Some rent-a-clown with a gun who puts holes in other bad guys.
Bu palyaçoyu parçalayabilirim.
Well, that's what they had paid for, so in the end, that's what they got.
Şimdi ödeşme zamanı.
Say what you want about Americans, but we understand capitalism.
Ben uçak tutmamız gerektiğini düşündüğüm için panik yapıp sürekli saldırdım.
You buy yourself a product and you get what you pay for.
Meğer sadece bunu öldürecekmişiz.
And these chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know right from wrong.
Lan bu herifi karakolda kaçırmasaydık bütün problemi çözecektik. Neyse.
Here I was about to execute this poor bastard like some dime store angel of death, and I realized they were correct.
Şimdi bu pisliği burada katletmek için geldim.
I wouldn't know right from wrong if one of them was helping the poor and the other was banging my sister.
Uzatma, vur gitsin. Acı çekiyor herif zaten. E uçak gitti. Uçak gidiyor Max, uçak. Arabaya atla, uçak gidiyor. Oha.
Get in, Max!
Ha, bitmemiş. Devam ediyoruz. <laughs> Güzel.
I'm in. Just drive the fucking car. Go!
Oğlum iyice çılgın bir oyun oldu lan bu.
We had one card left to play.
Just get me close.
Yaklaşmaya çalış. Hangi uçak lan?
Look, a squad is coming from the right. Eyes right. Come on, Max! They're gonna kill us!
Come on! Got a flight to catch.
It's not going to take off without the car! I shit, shit, shit!
That about sums it up.
They've set up a roadblock.
Tem certeza que quer fazer isso, mano?
The urban tank, Max! Eyes front! I'm normally a behind the desk kind of cop.
If only I'd been one of them too.
This car ain't...
Heh. Heh. Vuramayacağım dedim ama vurdum. Az kaldı.
That's them.
Yetiş uçağa, yetiş, az kaldı.
Asshole.
İşte geliyor.
Don't worry. Border's closed.
Shit!
Are going to collide!
Heh. Aha. Ulan az kalsın diye uçakla çarpışıyormuş. Vay. Çok tatlı oldu. Güzel indirdik. Adamı böyle indirirler aslanım. Ama yaşıyor. Yedi canlı mübarek. Ne oldu kardeş?
Wait, Max!
Max dur dur.
No!
Dur Max yapma. Öyle bir şey yok yapma diye.
Max!
Abi siyasetçiler bu işlerden yırtar. Sık gitsin Max.
We, we, we have what we need on him now.
Ona ihtiyacımız var Max.
Let him enjoy a trial and a spell in prison. Let him suffer.
Hapishanede çürüyecek o.
Trust
Bunun için çaba sarf ettik. İnan bana. Sık gitsin. Hiç hiç bekleme. Böyle işler siyasetçiyi sağ bırakmayacağım kardeş. Siyasetçi kurtulur çünkü o işten. Hele böyle üçüncü sınıf ülkelerde öyledir. Hatta birinci sınıf ülkelerde kurtulur.
You know I'll walk.
Trump davasına falan baksanıza.
You'll walk with a limp!
Evet diyor. Ha, sağ kalacaksın ama ömrün boyunca yürüyemeyeceksin deyip bacağını kırdı. Acı çek şerefsiz. Ka- kendi ailesini katletti lan herif. Ya bu kadar adamı öldürüp bu herifi sağ bırakmaları biraz ilginç oldu yani. He. Bir hafta sonra tatile gitmiş. Afiyet olsun kardeş.
An update on the astonishing organ harvesting scandal.
O ne? Gazoz mu içiyorsun?
The fifty-fifth Battalion of the City Police's Special Forces Unit, who have been implicated in human trafficking, has been disbanded indefinitely.
Polis grubu organ kaçakçılığı yapan e, siyasetçiyi yakaladı.
Meanwhile, Victor Branco, the politician at the center of the scandal, who is accused of laundering money from the scheme to fund his political campaign for mayor, was yesterday found hanged in his police cell.
Brezilya Özel Kuvvetleri. Victor Brando bu işin başındaki adam. kırk yedi yaşındaymış.
It's not yet clear whether his death was a suicide or simply retribution for his part in a scandal that has so many families missing loved ones that were kidnapped and killed.
Çok fazla ailenin kayıp çocuğunu kaçırmış ve organ nakli
City officials say a full
Local
yapmış.
investigation is underway.
justice.
Local residents expressed outrage, saying they were let down by both law enforcement and And now, your local forecast.
İnanılmaz haberler falan diyor şey. Max tabii hiçbir yorum yapmıyor. Hepsinin içinde olduğu için tamam kardeş hadi görüşürüz kendine iyi bak dedi.
It's dark in some places, sunny everywhere else.
O klasik çantasını aldı. G T A'da da bol bol gördüğümüz çantayı sırtına attı. Haydi görüşürüz kardeş dedi. Yoluna gidiyor. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkama bakmadan, şikayet etmeden. Efendim buralarda oyunlara şey, e, müzik telifi yediğimiz için müzik koyamıyoruz ne yazık ki. Ah be şey YouTube, şu işi bir halletsen. Bütün oyunları müziksiz oyunlar hale geldik. Müzikle oynasak zaten e, kaldırtıyor YouTube. Öyle bir sorun var. Şimdi bir oyunu daha bitirmiş olduk. Teşekkürler Rockstar. Apa bitti tamam.
Her oyunun sonunda oyunu bitirdikten sonra oyunla ilgili böyle bir kısa bir muhabbet, e, sohbet yapıyoruz. Şimdi e, G T A serisi, daha doğrusu Rockstar'ın oyunlarında bir insan içki içiyorsa, kafası güzelse, sarhoşsa oraya bir filtre konuluyor ve renkler bulanıklaşıyor. Ve karakter sürekli böyle bir kendini tutamayan, yürümekte zorlanan bir şey haline geliyor. G- şeyde R D R ikide de bu vardı. G T A beşte vardı. Onlardan önce çıkmış olan bir yıl, G T A beşten bir yıl önce çıkmış olan Max Payne, Max Payne'de de aynı şeyi koymuşlar. Fakat G T A ve R D R'de bu olay yaklaşık bir iki dakika süren bir şey. Yani bir bölümde, bir sekansta bu var. Bunu yapıyorsunuz ve bitiyor. Max Payne sürekli sarhoş olan bir adam olduğu için tüm oyun boyunca bu filtreyi kullanmışlar ve bu acayip mide bulandırıcı bir şey. Yani sürekli bu ışık parça şeyleri, patlamalarının olması çok rahatsız edici. Keşke başta bir sekans olarak bunu sunsalardı ve bitseydi. Oyunun yarısından çoğunu sürekli ışık dalgalanma, ışık bulanıkları, bulanıklıklarıyla geçiyoruz. Ve bu beni çok canım sıktı. Özellikle oyunun başlarında çok rahatsız oldum. Ee, ikinci problem, hani bir şeyleri atlamak için E'ye basıp atlıyormuşuz. Ben ilk önce bunu fark edemedim. Zıplayarak atlamaya çalıştım. Tabi zıplama diye bir şey yok. Daha doğrusu var da balısı, yani bu mekaniği, yavaşlatma mekaniğini e, ortaya çıkarıyor. Bu da çok sinir bozucu bir şey. Yani istediğimde yavaşlatmayı açayım. Zıplarsam zıplarım. Yavaşlayınca ateş etmek istersem ederim. Bunu ayrı kullan. Mesela R D R'de böyle. E, bu yavaşlatmayı açtığında ister atın üstüne git, istersen zıpla, istersen şey yap. Kapadığında da kapanıyor. Hani yavaşlatmayı aç ve kapa diye bir şey var. Burada öyle değil. Zıplama bastığında yavaşlatma açılıyor. Bence bu hani e, alt tuşuyla, alt tuşu diyorum, şey tab tuşuyla açılacaktı. Zıplamak istediğimizde yine tab'a basıp zıplayayım. Fakat sen benim her zıplamamda niye bunu açıyorsun abi? Öyle olunca bir yerlerden atlayarak geçmek istediğimde buna izin vermiyor oyun. Tüm e, bu Bullets'ın zaman sınırını komple silip atıyor. Bu da çok can sıkıcı bir şey. E, ba- oyunun başlarında bayağı sıkıntı yaşadım. Bir de şeyi kullanamadım başlarda. Bu Bullets mekaniğini kullanamadım. Onunla ilgili bir sıkıntı yaşadım ama onun dışında e, tüm oyun bir şey gibiydi. G T A beş D L C'si gibi bir şey oynamış gibi hissettim. Oyunu Enis'in, Enis Kirazoğlu'nun videolarında görüp heves edip almıştım. Enis bana e, elli lira borçlusun <laughs> çünkü e, eğer şöyle bir şey fırsatım olsa, mesela bunları şu an oynadım, deneyimledim. Geriye dönsem hani hiç oyna, oynamamış gibi ama bu deneyimin nasıl bir şey olduğunu bilsem ve bu oyunu satın alma ihtimalim olsa almazdım. Öyle söyleyeyim. Çünkü hem bir çok midemi bulandırdı o başlangıçtaki filtre ve geçişler. İkincisi e, şeyler canım sıktı. Bu aslında Max Payne kendi, Max Payne'i yapan e, bu mekanik çok kullanılabilir gibi gelmedi. Yani daha doğrusu R D R'de ve G T A'da benzeri bir mekanik kullandığımız için burada çok tadını alamadım. Keyif almadım bunu oynarken.
Yani bu, bu şeyi kullanmayı. Bunun dışında klasik bir G T A beşte bir görev ya da bir oyun serisinde ne keyif alacaksınız? Daha aksiyonlu bir halde o keyif verdi. Zaten sadece bu keyif veren kısmı buydu. Hikayesi çok klasikti. Yani düşmanın aralarından biri çıkacağı belliydi. Arkadaşın bunu oyun oynayacağı. Ya kesin içi hani şey vardır ya. Katil kahyadır konaktaki falan. O, o muhabbette. Yani bir movie hikayeler devam etti. Hani oradaki çok ucuz aksiyon sahnelerinin hepsini yaşadık. Tam bir yerlerden patlarken atlamak, metrodan metroya atlamak, işte bir çatıdan atlarken helikoptere ateş etmek, gelen kurşunları havada vurmak falan şeklinde e, doğaüstü süper ötesi işlerde yapabilen bir karakter efendim <laughs> Max Payne. En azından bu oyunda böyle. Umarım bir iki yeniden remake yapılacakmış. Ya da bu siz video izlerken e, haberle çıkar mı, oyun yayınlanır mı bilmiyorum ama e, böyle bir muhabbet var. Umarım bu kalitede olmaz, daha iyi olur. E, oyunun görselleri, grafikleri G T A beşteki görsel grafikler. Tabi bugünün dünyasına göre oldukça eski kalıyor ama çıktığı zaman oldukça ileri seviye, kaliteli olarak e, çıkmıştı. Dediğim gibi hikayesi biraz sıkıcı. Baştan sona ne olacağını biliyorsunuz. Bir şekilde düşmanları yak-, e, tespit ediyoruz, öldürüyoruz. Lineer gider bir oyun. E, sı-, sırf aksiyon. Hmm, hikayeyi anlatmayı biraz Max Payne'e bırakmışlar. Max Payne de içtikçe geveze bir herife dönüşmüş. Habire konuştu, habire konuştu. Oyun boyu konuştu, hiç susmadı. E, her olayla ilgili yorum yaptı. Oyunun sinematik geçişleri de oldukça dediğim gibi o filtre sebebiyle rahatsız ediciydi. Genel olarak deneyimim çok keyifli değildi işin gerçeği. Ama hani oyunun kısa olması, e, belli bir yere geldikten sonra bitirmek istedim oyunu. Yarısından çoğunu bitirmiştim. Yani gel- gelmiştim. Hatta bir ara bırakayım falan diye düşündüm ama sonunda ta-, dedim ki hani sonuna ka-, kadar gidelim. iki üç saat daha oynanışı var, oynarız bitiririz diye düşündüm. Ve bu şekilde, e, seriyi bitirmiş olduk. İyi de oldu. E, YouTube kütüphanemize, profilimize bir oyunu daha baştan sona eklemiş olduk. Başlarda biraz dediğim gibi o filtreler ve oynanış mekaniklerini tam kavrayamamaktan keyif alamadım ama oyun ortalarından sonra oyun biraz daha açıldı. Bir de bu, e, Max ayık olmaya başladıktan sonra bu filtreyi, e, azalttılar. O da biraz, e, oynanışı keyifli hale getirdi. Sürekli adamlar üzerimize aktı. Onları vurduk, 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 vurduk ve bitti. <laughs> Oyun bundan ibaret. Başka bir mekaniği yok. Yani oldukça, e, basit dizayn edilmiş bir oyun aslında. Neyse oynadık, bitti. Bu serinin de böylece sonuna gelmiş olduk. Efendim buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Yeni oyunlarla, yeni videolarla karşınızda olacağım. Ee, takip ederseniz sevinirim. Buraya kadar bu seriyi izlediyseniz eğer, benden izlediyseniz bir de like atarsanız çok mutlu olurum efendim. Ee, sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.